Düşünmemiştim bu kadar zor olacağını. Saatler su gibi akıp güneş doğmaya niyet etmişken başladı sancı. Zorunluydu, sonsuz değil. Bil ki artacak, azalmayacak bendeki sen. Bir gün bir yerlerde yenilenecek o an. Belki gün batımı, belki çıtlatacak bir gün. İyi bak gözlerine sevgilim. Bulutlanan son bakışımı onlarda bıraktım. Hangi denizin dalgasında, hangi rüzgarı sevdalı kuşun kanadında arasam bilemedim seni. Dalgalar kıyıları döverken, yağmur denize düşerken, pus dağları sarmışken kaybettim. Bilmem, bilmem nasıl bulurum. Uzun metrajlı bir filmi dar koridorlu, kesif sigara ve yağ kokusu bulaşığı havasız bir salonda. Kemik gibi batan tahta sandalyede molasız izlemek gibiydi son günler. Bitse de gitsek diyordu bütün gözler ve sözler ve yüzler ve tutuldu nefesler. Fırtına öncesi sessizliğin diğer adıydı sana gelene kadar geçecek zaman. Kelepçeye gerek yoktu. Bahardı ve güneş ısıtıyordu. Sabahın leylak kokulu sokaklarını. Baş kaldıran düşünceleri isyan tetiğine zorlayacak kadar şımarık bir gece bitimi, tadı kederden uzak, intihardan kaçak, hasrete, özleme bir es verdi hayat. Yaşanacak huzur anlarını çizmeye başlamışken zaman, bütün delişmen arzularla, gülümseyen bir çift gözün ışıltısına yeter olur muydu? Kırlangıç baharı telaşında çatlayan buğday başağı duygular taşarken, etekleri zil çalan bir ben varken içimde, kim susturabilir ki sesimi? Bir sabah uyandığında, fos almış saman çamalını kıvamında bulursun ruhunu. Yabancı bir dünyaya, yabancı bir yüze, yabancı bir göze bakar gibi bakarsın etrafına boş gözlerle.
Beklentilerin bir kez daha dumura uğramıştır. İçinde olgunlaştırmaya, büyütmeye, paylaşmaya çalıştığın her şey bir cümleyle yok olmuştur çoktan. Susmaktır yine en iyi ilacı bütün gürültülerin. Ağrılı, sızılı, üstesinden gelemeyeceğini sandığın bir sancı kitler her yanını. Çaresizliğin öğrenilmeyen şekildir bu. Belki biraz da acabaların çılgın raskıdır, müziği bile duymadan ayak uydurduğun. Sessiz bir kabullenişin ilk adımlarındır. Zorlanarak sürüklediğin ayaklarının hissiyatsız varla yok arası hareketleri. Bir ağlama duvarına dönme sakın. Neler gördün geçirdin sen. İlk terk edilişin, ilk yüzüstü bırakılışın, ilk kendinle çatışman değil bu. Kendi mahkemeni kurup, hükmünü imzaladığın, cezanı kesip müebbete eyvallah dediğin ilk acı değil bu. Silkelen, bak, leylaklar açıyor bahçelerde. Bugün, yarın kokuları kaplayacak dört bir yanı ve yine kıpır kıpır olacak ruhun. Uslanmazsın sen bilirim. Benim bildiğimi sen de benim kadar iyi bilirsin. Her zamanki gibi gidince haber ver bana da, telefonun ucunda kimse olmasa da haber ver. Gidince haber ver, haber ver bana.